Herkese selam. Umarım keyifler yerindedir. Bugün yine bazı konu başlıklarım olacak. Videonun sonunda ise orta uzun vadede yükselmesini beklediğim bir hisse senedinden bahsedeceğim. Tabii ki yatırım tavsiyesi olmayacak bu. Önce Bitcoin ile başlayalım. Bitcoin'deki 150 bin dolar hedefim devam ediyor. Bitcoin'lerimi satmıyorum. Alttan toplamaya devam ediyorum. Bunun sebebi Amerika'nın Bitcoin'i yükseltme arzusu. Her ne kadar şu an düşüş olsa da sanırım 112 bin, 113 bin dolar falan o civarlarda geziyordu. Son bir seneye baktığımızda en çok kazandıran yatırım aracı Bitcoin olmuş. Bitcoin'de yıllık kazanç %130. Bakın %100'ün bile üzerinde bir getiri sağlamış. Hatta Donald Trump'ın başkan seçilmesinin sebeplerinden birisi de Bitcoin'in önünü açacağını vaat etmesi ve dediği gibi de yapıyor. Göreve geldiğinden beri Bitcoin üzerindeki birçok engeli kaldırdı. Artık Bitcoin resmi bir para birimi mi dersiniz? Bir emtia aracı mı dersiniz? Yani bu emeklilik fonları bile Bitcoin alabiliyor. Yani şeyi düşünün, bizdeki BES emeklilik sisteminde Bitcoin <laughs> alıyorsunuz. Şu an Türkiye'de yok ama öyle tahmin ediyorum ki bize de aynısı gelecek. Trump'ı sadece bir siyasi figür değil, aynı zamanda bir iş insanı olarak da dikkate almak gerekiyor. Ve Bitcoin'in hani o 120 bin dolar görmesi bana soracak olursanız onun için, bir iş insanı için tatmin edici olmayacaktır ve daha fazlasını isteyecektir. İşte bu sebeplerden dolayı Bitcoin almaya ve elimdekileri satmamaya devam ediyorum. Eğer ben bekleyeyim daha da aşağı düşer belki diyorsanız ona bir şey diyemem. Düşebilir mi? Düşebilir ama yani 100 bin doların altına düşmesi şu an için pek mümkün değil gibi. Ben ne zaman hani o 150 bin dolar demiştim ya, orayı görürüz. O zaman hani kademeli satışa başlarım diye düşünüyorum. Tabii yine kademeli olarak. Birdenbire değil. Ben asla hiçbir ürünü ani alım, ani satış yapmam. Elbette bunlar bir yatırım tavsiyesi değildir. Tahminlerimi söylüyorum. Burada söylediklerimle yatırım yapmayınız. Özellikle Fed'in faiz indirimleri çok önemli. Umarım bu sene bitmeden 150 bin doları görürüz. Bir diğer konu, gayrimenkullere yeni rayiç bedel uygulanacak. İşte emlak vergileri yükselecek deniliyor. Buna çok itibar etmeyin. Çünkü bu ülkede gayrimenkul sahiplerine asla ama asla yüksek vergi gelmez. Çünkü o vergiyi koyacak kişiler de gayrimenkul yatırımcısı. Bu birincisi. Bu konuda endişe etmeye gerek yok.
Her zaman dediğim gibi bu ülkede devlet en büyük vergiyi otomobil sahiplerinden alır. Her zaman böyle olmuştur. İkinci konu lüks konut vergisi. Bakın yine bu YouTube kanalımda belki 3-4 sene önce de bu konuşuluyordu. Ben de orada fikirlerimi söylemiştim. Aynı fikirlerimi hala savunuyorum. Benim sahibi olduğum 1+1 daireme ödediğim vergi ile Boğaz'da yalı sahibi olan kişinin ödediği verginin oranının aynı olması çok büyük bir adaletsizlik. Fakat teessüf ben devletin de yine lüks konutlardan vergi almayacağını ya da alamayacağını, tıpkı yıllar önce olduğu gibi bu konuda da geri adım atılacağını düşünüyorum. Belki göstermelik böyle bir tık, yani rahatsız etmeyecek kadar bir artış olabilir. Bu da bizim için bir sorun değil. Çünkü bu kanalın takipçileri zaten bizler 1+0 ve 1+1 konut yatırımcısı olduğumuz için bu konuda endişe etmemize gerek yok. Biliyorsunuz artık 1+0'lara tekrardan izin verildi. Niye yasaklanmıştı 1+0'lar? İşte toplum aile yapısına uygun olmadığı için. Demek ki geçen 8 sene süre zarfında artık biz toplum aile yapısına uygun davranmayı öğrenmişiz ki tekrardan serbest oldu. Bu da güzel bir gelişme. Yani o geçen 8 sene zarfında toplum olarak çok bilinçlenmişiz. O iş öyle. Dünkü videomda enflasyonun yüksek olduğu dönemlerde maaşlı bir işte çalışmanın ne kadar insanı zarara soktuğundan bahsetmiştim. Bu yüzden mutlaka ek iş fırsatlarını kovalamanız gerekiyor. Ek iş derken kendi işinizden bahsediyorum. Yani kendiniz nasıl kendi işinizin sahibi olabilirsiniz? Birdenbire değil, yani ben işimi bırakayım öyle değil. Önce bir ek iş olarak ona başlayacaksın. Yavaş yavaş büyüteceksin. Şimdi şöyle bir örnek vereyim sizlere. 50 bin lira maaş alıyorsun. 2025 bu sene Ocak ayında 50 bin lira maaş aldın ve şu an Eylül ayına girmek üzereyiz. Eylül ayında da 50 bin lira maaş alacaksın. Aradan geçen 8 ay süre zarfında enflasyonun etkisiyle aldığın 50 bin lira %30 değer kaybetti ve aslında sen şu anda 50 bin lira değil 35 bin lira alıyorsun. Peki senin bir bakkal dükkanın olsaydı şurada, bu bakkal dükkanında su satıyorsun. Küçük su. 500 cc'lik sular var ya. 2025 Ocak ayında toptancıdan tanesi 5 liradan 500 adet su aldın. Geldin Eylül ayına. 5 liradan aldığın suyu şimdi 10 liradan satıyorsun. %100 kar elde ettin. Anladınız mı olayı?
İşte bundan dolayı yüksek enflasyon dönemlerinde maaşlı çalışmak akıl işi değildir. Ve yine bundan dolayı mutlaka ama mutlaka hedefiniz bir şekilde kendi işinizi kurmak, yani bu ticaret olabilir, başka bir iş olabilir. Ufak ufak buna geçiş yapmaya çalışın. Yani nasıl olacağını siz düşünün. Önceki videolarımda bazı örnekler vermiştim. Ya bu YouTube kanalı bile aslında kendi işim değil. Ben de hani başkalarına bağlıyım. Ama bir şekilde bana ek gelir sağlıyor. Yani senin yeteneklerin neler? Bunu sen düşüneceksin. Bir marka kurup zamanla bu işi büyütebilirsin. İşi büyütünce şirkete dönüştürebilirsin. Eğer devlet memuruysan şirketini, kuracağın şirketini eşinin, anne babanın adına da açabilirsin. İşte benim asıl mesleğim çevirmenlikti. Ben ek iş olarak vakti zamanında çevirmenlik de yaptım. Turist rehberi de oldum. Yabancı dil dersi de verdim. Vize takip işleri de yaptım. Yani sen de ne yapabileceğini kendin bir düşün. Zaten gerçekten işini iyi yapan biriysen torpil işlemez. Bak ben askerliğimi ordu evinde yaptım ve orada benimle çalışan arkadaşım ordu evinde malzeme sorumlusu oldu ve ordu evini zarardan kurtarıp kâra geçirdi. Bunu gören üst rütbeli komutanlar, en başta ordu evinin müdürü Sayın Albay dedi ki ona, gel burada ben seni dedi sivil memur yapacağım. Gel burada çalış. Yani bildiğim basit er ya. Eskiden nasıldı? İşte askeri teftiş geliyordu. Malzemeler kayboluyordu. Yeni malzeme alacak para yok. Yani sen gerçekten işini düzgün yapan biriysen, işini iyi yapıyorsan biri seni mutlaka fark edecek. Tabii insanların şu andaki en büyük, en ciddi problemi bu ülkede para sorunu. Ben nereye gitsem insanlar parayı konuşuyorlar. Ama herkes şikayet ediyor. Herkes şikayet. Ya şöyle böyle. Hiç kimse ben şunu yapayım bunu yapayım demiyor. Şimdi ne dedim? Orta uzun vadede getiri sağlayabilecek olan bir hisseden bahsedeceğim dedim. Hissemiz Emlak Konut Gayrimenkul. Şimdi notum burada. Bir kere faiz indirim döngüsünden en çok faydalanacak sektörlerden birisi emlak sektörü ve bakınız net aktif değerine göre %30 iskontolu görünüyor şu anda bu şirket. Net borcun FAVÖ'ye oranı 0.44. Bu oldukça düşük bir seviye. Yıl sonu satış hedefi 70 milyar küsür lira. Şu andaki satış 46 milyar küsür lira. Yani hedef tutturulacak gibi görülüyor. Satışlar başarılı.
Bakınız, gelir paylaşımı ihalelerde ortalama çarpan 1.83. Bu da başarılı ve çok geniş bir arsa ve proje stoğuna sahip. Suudi Arabistan 2030 projesinden de bahsetmem gerekiyor. Orada yine konut projelerinde yer alma ihtimali var. Ayrıca biliyorsunuz Damla Kent konut projesinden de gelir elde ediyor. Fakat risk ne olabilir? Eğer faiz indirimi beklendiği gibi olmazsa, ben yüksek faiz indirimi bekliyorum. Bu hedefler tutmayabilir. Elbette bu bir öngörüdür. Bir yatırım tavsiyesi değildir. Ben burada size şirketle ilgili bilgiler verdim. Anlatacaklarım bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.